Gitmiştir buradaki işte nokta var bir 10
Sırada.
Bir şey var mı böyle bir şey hissediyor musun?
Ya ben zaten direkt anladım. Sesim direkt gitti. Normalde benim sesim hiç kısılmaz hastalıklarda. Bak sesim yok. Burnum tıkandı ve 014. Rapor ne zaman düşer e-nabızda? Çok sağ olun. İyi günler. Hoşçakalın. Günaydın. Aralık'a özel her güne video serimizin ilk gününden herkese merhaba. Kahvaltımızla başlıyoruz günümüze. Az sonra video editine geçeceğiz. Kameramın şarjı bitmek üzere. Dün gece uyuyakaldığım için takmayı unutmuşum. Belki de fark etmişsinizdir, makyajımla uyuyakalmışım. Bu benim yaptığım sayılı şeylerden biridir. Sesimi görüyorsunuz. Şimdi karnımı doyuracağım. O arada da kameramı şarj edeyim. Sizinle tekrar zaten konuşuyor olacağız. Telefondan çekeyim de dedim. Kameramın şarjı bitti çünkü şimdi kapandı. Malum Covid sürecim denk geldi. Tam olarak böyle olunca ben de aslında bir yandan da bunu değerlendirmek istedim açıkçası. Bu kız çok yaramaz teyzeler. Benim peynirlerime ulaşmaya çalışıyor. <laughs> Az önce yakaladım. Buraya çıkmış peynirimi yemeye çalışıyormuş. Neyse o sırada işte o yüzden dedim ki bari ben de böyle hem kendimi motive etmek amacıyla çok yorucu olmayan ama böyle her güne video atacağımız mini mini vlogları atmaya devam edeyim sizlere. Güzel bir gün olsun. İnşallah haftamız çok güzel geçer ve inşallah çok kolay bir şekilde atlatırım bu hastalığı. Bu sabah uyandığımda sesim kısıktı sadece. Onun dışında vücut ağrım hiç kalmamış. Birazcık güçsüzlük var sadece eklemlerimde. Onun dışında ekstra bir şey hissetmiyorum. Hatta gece yani kolumu şöyle zor yaptım. Bilmiyorum ya uyuşmuştu ya da gerçekten güçsüzlük var. Güzel bir kahvaltı yapmak istedim. <clears throat> Bağışıklığımı yüksek tutmaya çalışıyorum. Ara öğünlerimize, akşam yemeklerimize çok dikkat edeceğiz. O yüzden bu süreçte de sizinle beraber olacağız. Ve bu video serisi de aralığa özel, yılbaşına özel olduğu için bolca kırmızı, bolca yılbaşılı içerikler göreceğiz birlikte. Ürünler geldikçe birlikte evimizi hazırlarız, süsleriz. Her vlogda ayrı bir şey görürüz İnşallah. Bugün de böyle kahvaltımı yapıp sakin başlattığım bir gün. Ütülerim var. Onları yapacağız. Sizinle beraber editimi halledeceğiz. Günümüz bu şekilde başlıyor. O zaman diyorum ki hepinize iyi seyirler.
Kahvaltımı zaten göstermiştim. Tekrar şöyle bir göstereyim. Hemen yumurtamı, cevizimi, avokadomu, peynirimi, her şeyimi güzelce yanıma aldım. Hatta tatlı olarak da fıstık ezmesi ve bal yapacağım. Birazcık üzerine de yaban mersini.
Ben geldim. En sevdiğim ev kıyafetlerimi giydim ve şimdi şuracıkta oturup videomu editlemeye başlayacağım. Güzel bir kahvaltı sonrası hemen şöyle kendimi iyi hissetme makyajı yaptım. Henüz saçımla hiç ilgilenemedim. Hemen şu tokamı taktım. Teddy tokamı. Çok seviyorum bunu. Ve bugünü böyle geçireceğiz. Videomu hemen koyayım yüklemeye. Onu akşama yetiştirelim. Ondan sonra geri kalan işleri halledelim. Tavuk söyleyeceğim. Tavuk suyu çorba yapacağım akşama da. Ve bu vlogta bol bol bağışıklık yükseltici şeyler yapacağız sizinle. Ara öğün saatim geldiğinde, hafif acıktığımda falan. Hepsinde güzel şeyler yaparız inşallah. Neymiş? Ay, dökülecek bir şeyler. Yoksa bu bir hediye mi? Evet. Ya. Butik Al Butik'ten gelmiş. Tuğçe'cim ve yine Instagram'dan bir arkadaşım. Bir butik sayfası açmıştı ve çok sevdiğim tarzda eşofman takımlarından yollamış bana. Oo, çok güzel kalitesi de. İçi yumuşacık. Bakın. Şu şekilde. Zaten biliyorsunuz önü çizgili bu eşofman takımlarına bayılırım. Small beden. Üstü de yine small beden ama oldukça oversize duruyor. Siyah bir eşofman takımı. Hemen bunu giyip Instagram'da da hatta paylaşalım. Ama bilgisayarımın şarjı yokmuş. O yüzden mutfağı toplayayım dedim öncesinde. Bir sürü şans kargomuz gelmiş bugüne özel. Beni keyiflendirecek kargolar. Onları da birazdan birlikte açarız. Ben şimdi oturuyorum videomu editlemeye. Maya da burada oyun oynuyor. Az önce giyinme odasında kapalı kalmış. <laughs> Miyavlayıp duruyor. Bütün odaları gezdim. Hiçbir yerden de ses gelmiyor. Meğer giyinme odasında kalmış kızım. Şöyle bir edit arasında da kahve yaparız dedim. Azıcık yaklaştırayım şuraya doğru. Kahve, ara öğün yaparız. Şimdi ben birazcık videomu editliyorum. Sonra tekrar buluşuruz. Ama eğitim yok.
Ondan sonra toplayıp doluydu. Tezgahını koymak artık
Beraber. O yüzden de vlog kapatmak istemedim zaten.
Tatam, saatim şu anda 2:30 ve vlogumu yetiştirdim. Daha doğrusu bir koydum vlogların hepsini içerisine. 3,5 saatlik vlog editlemesi beni bekliyor. Ya ne çekmişim bu kadar dedim. Meğer market alışverişi de falan olduğu için yani sizin bundan 2 önce izleyeceğiniz vlog olacak artık. Normalde bir vlog öncesi olacaktı ama çok uzun çekmişim. Yani bir sürü şey yapmışız. O yüzden fark etmemişim bence <laughs> neler çektiğimi. Ve vlogu o yüzden cumartesi günü de kapattım. Pazar günü ayrıca devam edeceğiz. Yani her güne gelen vloglarda aksama olduğu durumda bir gün geriden gitmek çok iyi oldu. En azından öyle bir durumda da hemen o videoya devam ettiririz diye düşündüm. Yani bundan sonra günlük vloglar gelmeye devam ediyor. Bu günlük vlogumuzun 3. vlogu olacak. Neyse şimdi ben videomu hemen çıkartıyorum şu anda iMovie'den. Yüklemeye koyacağım ve sonra gelen kargolarıma bakalım o arada. Şöyle Duracell pil söyledim. Çünkü en uzun bu gidiyor diğer pillere göre. Saatlerimin pili bitiyor, işte bir şeylerin pili bitiyor, çok hızlı bitiyor. Duracell bayağı uzun gidiyor. O yüzden bu sefer böyle hem ince hem kalın olacak şekilde iki tane Duracell pil söyledim. Şimdi yılbaşı ağacına falan ışıklar takılacak. Hepsine bolca gerekecek. Hemen kahvemizi bununla yapalım şimdi, tamam mı? Bak keyfim yerine geldi. Bu kız nasıl hasta diyecek herkes ya. Mutlaka görmüşsünüzdür bu Pinterest bardaklarını. Evet, ben de aldım, dayanamadım çünkü ya o kahveler nasıl güzel gözüküyor bunun içinde. Bunlar borosilikat bardaklar, yani hem sıcak hem soğuğa dayanıklı bardaklar. Aşırı tatlı değil mi? Zaten benim şu çizgi olayına hayranlığım var. Gerçekten çok severim. Ve bayıldım. Bundan iki tane söyledim tabii ki. Bir Burak'a bir bana. Aşırı büyük bardaklarım var. Birçok çeşit. Böyle küçük cam bardağa ihtiyacım vardı. Çok kalın değil. O yüzden içmesi de çok keyifli olacaktır. Devam edelim. Evet. Beklediğim şey gelmemiş dediğim şeysi. Bakalım belki de hayır gelmiştir. Aa, yaşasın. Şöyle kurabiye jelatinleri söyledim. Başı çikolataları için alışveriş yapmıştım. Hem kaç farklı şey var aklımda tarif. Milföylerle yapacağımız tarif var, bu var. Bir de yılbaşı kurabiyesi yapacağız. Onu zaten Burak'la yaparız ve yine onları da bu şekilde saklarım. Yine yanında bunu zaten set olarak satılıyordu. Şöyle craft ip geliyor hasır iplerden. Bunlarla direkt istediğiniz şekilde bağlayabiliyorsunuz ağzına. O çikolatalarımızı da buna koyup bu şekilde saklayacağız. Yine kurabiyeleri de o şekilde saklarım dedim. Hem bayatlamaması adına hem gelenlere ikram etmelik. Bence çok güzel olur. Sonra bir diğer gelen kargom da bu süsler. Ağaç için süsler de tamamlanıyor. Artık yakın zamanda ağacımızı da kurarız diye düşünüyorum. Bu şekilde beyaz kar topları aldım. Minik minik. Çok güzeller. Tam kar tanesi gerçekten. Bunlar da bu şekilde. Bir de Milla'dan alışverişimde bir tanesi ayrıca geldi. Bunu da böyle siyah sweatshirtlerle, gri sweatshirtlerle güzel olur diye düşündüm. Böyle bir etek sipariş vermiştim.
Şöyle klasik lastikli bir etek. Boyu da çok kısa değil. O yüzden hoşuma gitti. Bu ne beden almışım? 36 beden. İçindeki grilikler. Gri oversize sweatshirt'ümü hayal edin. Altına gri aglarımı, gri uzun çoraplar. Aşırı tatlı spor bir kombin olur. Sonunda Bershka kargom. Bunu da indirim döneminde yakalamıştım. Of, bu blazer ceketi gerçekten çok bekledim. Hande almıştı bunu İstanbul'da ve çok beğenmiştim. O zaman 800 liraydı. Ben yüksek fiyatlı bir ayakkabı aldığım için İstanbul'da hatırlarsınız. O yüzden bunu almadım. Ve indirimde Black Friday'de falan belki düşer dedim. Ve yarı fiyatına düştü neredeyse. 480'e düştü. Sanırım şu an hala aynı fiyat. Stoğu hala duruyorsa yine bırakırım dediğim gibi. Şöyle bakalım. Hop. Oh, çok güzel. Herkes kendi bedeninizi alın demiş. O yüzden ben de small tercih ettim. Şık değil mi? Gerçekten çok güzel. Acaba medium mu alsaymışım? Yok ya. Bakın uzunluğu falan çünkü çok ideal. Deri bir tane blazer istiyordum zaten. Birçok şeyde kombinlemesi kolay olacaktır. Hem mont yerine, ceket yerine böyle güzel kombinleriz. Evet, siparişim geldi. Şimdi tavuk söyledim. Önce hemen soğanımı doğrayıp tavaya alacağım. Şöyle granita yapacağım. Bunu da daha çok seviyorum bu tarz tavuk yemeklerini. Ofiste tavuk suyu çorba kalmış. O yüzden tavuk suyuna çorba yapmayacağım. Ama dondurucuya tavuğun yarısını atacağım. Bir sonraki de çorba yapmak için. Şimdi saatimiz 4. Soğan da hiç kalmamış. Şu an sonuncu soğanı doğruyorum. Mercimekli bulgur pilavı yapacağım. Ona da soğan gerekiyor. Artık sipariş vereceğim. Tavuklu, bezelyeli, patatesli sulu yemek yapacağım. Bugün canım böyle bir sulu yemek istedi. Hem protein olsun dedim içerisinde. Tam akşamüstü olunca da ışık hiç istediğim gibi olmuyor. Şimdi içerisine biraz zeytinyağı alalım. Sotelensinler, arkasından tavuklarımı ekleyeceğim. Biz de tavuklarımızı doğrayalım. Bir tane tavuk göğsümü kullanacağım. Bunu da küp küp doğruyorum. Tavuklarımı ekliyorum. Suyunu salıp çekene kadar kavuracağım. Bir tane de patates doğruyorum. Üzerine geçecek kadar su ve baharat. Yemeğim hazır oldu. Bezelyelerimi ve patatesimi ekleyeceğim. Güzel gözüküyor. Baharatlarımı ekleyeceğim. Bu hemen ikimize yetecek kadar yaptım. Yarına kalmasın. Yarın da sebze yapmak istiyorum. Kekik ekleyeceğim. Tavuğa yakıştırıyorum. Toz biber.
Salça eklemeyi unuttum tabii ki. Şimdi baharatlarla beraber kavururum artık. Tuzumu da ekledim. Şöyle bir yemek kaşığı dolusu da salça ekledim. Dün Burak bolca meyve getirmişti. Şöyle narımı güzelce yarısına saklama kabına koydum. Dolaba atacağım. Bunu böyle yemesi kolay olsun diye. Şimdi bu yarısını da kendime ayıklayıp yiyeceğim. Yemeğimin suyunu da ekliyorum. Kaynadıktan sonra altını kısacağım. Güzelce pişsin. Şimdi şöyle bolca nar yiyeceğim. Sonra artık akşamüstü kahvemizi içebiliriz diye düşünüyorum. Anın gelmesini bekliyorum. Getir'den söylemiştim size söyledim diye. Bizleri aşağı indirip yılbaşı ürünlerin hepsini çıkaracağım. Saat tam 5'e geliyor. Ben de hazır videomun yorumlarına bakmadan önce yorumlara bakayım. Videomu bir baştan izleyeyim. Onun öncesinde güzel bir kahve yapalım. Şöyle akşamüstü kahvelerini gerçekten çok seviyorum. Sütü bir tık fazla koymamışımdır umarım. Starbucks kapsülümü kullanacağım. Son 2 tane kaldı. Şu an yasağım biter bitmez gidip bundan almak istiyorum ama en son Starbucks'ta kalmamıştı. Umarım gittiğimde olur. Çünkü lezzetini çok fazla sevdim. Farklı farklı kapsüller söylüyoruz evet ama bu tadı yakalamak gerçekten çok zor oluyor. Bu Starbucks'taki tadını zaten kahvelerini çok sevdiğim için bu tat tam istediğim gibi oldu. Şimdi latte macchiato yapacağım. O yüzden kapsülü de koydum ve direkt ona basıyorum. Hem sütümü köpürtecek, sonrasında da kahvesini ekleyecek.
Duruşun güzelliğine bakar mısınız ya?
Şu köşemde son kahvelerimi içeyim. Çünkü biliyorsunuz ki bu köşe değişecek. Yılbaşı konseptine geçiyoruz. Yarın ya da sonraki gün değiştireceğiz artık. Burayı da çok sevmiştim. Böyle beyaz, hafif soft tonlarda bir şeyler içeren bir köşeydi. Ve kahvemin de uyumu. Ama olsun, yılbaşı konseptinde de çok güzel duruyor. Yine geçen senekine benzer bir şeyler yapacağım. Şimdi gelin kahvemizi içelim.
Ben kahvemi içerken de mercimeklerim haşlansın. Yarım su bardağı mercimekten yapacağım. Çünkü ölçümüz 2 kişilik. Bu da haşlanır.
Üzüldüm bak şimdi. Baştan aslında hepsini yapsam mı dedim bir. Şimdi pilavı aynı tencerede yapacağım. İçerisine bir tane rondodan geçirdiğim soğanı ekliyorum. Bir yemek kaşığı tereyağı ve birazcık sıvı yağ ekledim.
Kocam geldi. <laughs> Şuna bakın, görüyor musunuz? Hain koca. <laughs> Hemen maskemi getiriyor ya.
Ama birimizin sağlam kalması lazım.
Hazırlıksız yakalandım arkadaşlar. Çünkü saat de 6'ya 5 vardı. Erkenden geldi.
Çünkü müşterilerden geliyorum.
Erken geldi. Maskemi taktım şimdi.
Gideyim mi, ne yapayım?
Gitme. Yemek hazırlıyordum tam. Ve sıcak sıcak yetişsin diye bulgur pilavını anca yapıyordum. Yemekleri maskesiz yaptım. Ama vallahi tadına bile bakmıyorum.
<laughs> Gel böyle sarılalım.
<laughs> Nasıl aradı?
Sen kafanı sola çevir, ben sağa çevireyim.
Arkadaşım. Arkadaşım. <laughs>
Soğan mı var? Gözlerim yaşardı.
Evet. Duygulandın mı yoksa? Doğru söyle. Çok güzel dinlendim hem de. Şimdi 2 bardak ekledim. Birazcık daha ekleyeceğim.
Hayır. Bak.
Bayağıdır vitamin vermiyorduk. Bakın şimdi bunu nasıl yiyor. Telefon çalıyor tüh. Tüpü ısırıyor. Az verme, azıcık daha ver. Hiç gelmedi.
Geldi. Bak şurası bitti.
Kızım, tadı damağında kaldı. Evet, yemeklerimiz hazır. Şöyle ayrı ayrı tepsilere koydum. <laughs> Malumunuz çünkü Burak'ta hiçbir belirti yok. O yüzden onu ayırıyorum. Her şeyimiz ayrı zaten şu anda. Bu tepsiyi onun için hazırladım. Yemeklerimizi de size göstermek istedim. Şöyle tavuk suyuna çorba ofisten getirdi Burak. İçi sebzeli falan. Bayağı bol vitaminli. Dolapta da dünden kalma tarhana çorbam vardı. Onu da yarın içerim diye düşündüm öğlen. Yemeğimiz bu şekilde oldu. Gerçekten çok güzel gözüküyor. Yemek düşünenlere de fikir olsun. Hemen bugün akşamına bu yemekleri yapabilirsiniz. Şöyle mercimekli bulgur pilavı. Ay o kadar lezzetli oluyor ki soğanlı, salçalı. Yemek kıvamında nefis bir bulgur pilavı. Bu da tam yarın öğlene kadar kaldı bana. Afiyet olsun canım.
Sana da afiyet olsun.
<laughs> Ayrı kaldık. <laughs> Oh, yemeğimiz şöyle. Ben de buradayım. Hep böyle yiyoruz şimdi. Ütüye başlamayı bekliyorum. Çekiyor mu?
Arkadaşlar ortam hazır ama gördüğünüz gibi ben hazır değilim.
Neden?
Ne bileyim. <laughs> Ve bir şekilde artık oturup başlıyorum. Bir yandan da televizyondan bir şeyler açacağım. Of, Emily in Paris gelsin diye o kadar heyecanla bekliyorum ki. Şu Aralık döneminde en çok beklediğim şeylerden olabilir. Ama 21 Aralık'ta gelecek. Daha çok var yani. Hah, The Bold Type. Onu izliyordum. Kaldığım yerden devam edeyim. En son 5. bölümde kalmışım. Çok ilerleyemedim bir türlü.
Bunu kişisel algılama. Hukuk departmanıyla görüşmem gerek yani. Elimden arayıp kontrol edelim notlarıma biraz ölçeyim. Ama eve gidince bir... Nasıl gitti? Teklifin için pazarlık edebilir miyim diye sormaya gelmiştim.
Ve ütüleri bitirdim sonunda. Ay, bir saattir ütü yapıyorum. Saat 9.30 oldu. Şimdi burayı toplayıp artık meyve saatine geçeceğiz. Şöyle hepsini, askılarımı getirdim. Güzelce yerleştiriyorum. Burak'la beraber yerleştireceğiz. Şimdi o kendi tarafınkileri assın.
Ne izliyordun? The Bold Type. Birinci sezon 5. bölüm. Yeni başlanmış.
Yo, bayağıdır aslında var da bir türlü izleyememişim.
Bu kadar mı?
Daha var bir şeyler de. Şey yaparsın. Yine bir tane askı vardı ya, onları aç.
Çekiyormuş.
Şöyle nefis bir vitamin tabağı hazırladım kendime. Ayva, çilek, portakal ve muz. Şimdi bunları yiyeceğim. Bir yandan artık dinlenmeye geçiyorum. Bir yandan dinlenirken bir yandan dizimin bu bölümünü bitireceğim. Umarım severek ve keyifle izlemişsinizdir. Yarın yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Bakalım günlerimiz birlikte nasıl geçecek. Gerçekten şu an için aşırı keyifli gidiyor ve bir yandan da bu akşam editi yapar, yarına hallederim diye düşünüyorum. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.